HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLARR. Bugün sizlerle birlikte yanımızda konuğumuzla dörtlü bedwars oynayacağız. Evet, burada.
Selam.
Oo, hemen başladı, beklemiyordum. Dur. Ha, doğru, sekiz kişi.
Ne bu, dört kişilik bedwars değil mi?
dört ve dört.
Aynen.
Şimdi direkt rushlama vakti. Al.
O kadar saçma geliyor ki ya. Kırmızı kostümle geziyorlar bildiğin.
Kim?
Pijamayla mı geziyorsunuz? <laughs>
Belli etmek için o takımdan olduğumuzu.
Yani.
Adam güzel yapıyor vallahi.
Yani minecraft falan severim ama bilmiyorum, şimdi bunu da sevmedim ya.
Tebrik etmek lazım.
Bir kere ben kırmızı rengini sevmem. Yani o yüzden sana sıfır puan veriyorum.
İşte bir bridge yapayım mı?
Yüksekten yol yapacaksın galiba.
Yol yetişmedi çünkü. Şimdi bir şey ayarlamaya çalışıyorum da neyse. Ayım bitti. Evet. Şuradan gidiş yolumuzu da hazırlayalım.
Orada.
Tamamdır.
Yani o kadar güzel bir yol olmadı. Yani hiç uğraşmadın neredeyse.
Uğraşmadım.
Evet. Çok iyi oldu ya. on yıl bekleyeceğim galiba burada.
Dört elmas boş yere gitti. Ay, adam almadı. Oha.
Abo! Çık kadraj. Bakayım. Çok sıkıcı oynuyorsun.
Telebridge mi yaptın arkadaş, bu ne?
Biraz eğlenceli oyna. Vallahi bıktım yani bu videodan şu an.
Hani riskli hareketler mi yapayım, onu mu diyorsun?
Evet. Ölümden dön mesela.
Tamam. Tamam.
Zümrüt almadın. Aa!
Yani bunu istediysen hop zümrütlere. Ay, almadı. Ha. Oldu. Hadi bakalım. Hop.
Of, çok ucuz kur.
What?
Nasıl düştün bu arada?
Lag oldu. Ben orada koymuştum, lag oldu.
Lag mı bug mı?
İkisi de deniyor. Lag oldu ama bu. Bir de bir kere bir tane videoda da şey olmuştum ben.
Bu arada gerçekten koymuştu.
Böyle düşüyordum yolda, son anda koydum. Fark etmeden.
Ama şey orada yani gerçekten koymuş. Hatta videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz.
Yani.
Gerçekten koymuştu. Yani ikinci dakikalarda falan herhalde.
Hop.
La gelmiş.
Bak işte ne güzel mavi renk olmuş. Değil mi anacığım?
Aa.
Beş kalbi kalmıştı.
Bir bir. Son anda vurdum ben. Bir.
Öldü mü peki?
Yok.
Ha. Ölmediyse ne yapayım?
Şuradan hemen bir zırh çekelim. Aa, yatağı kırdılar. Bir tek öldürmek var.
Başka ne ara bitti bu arada? En son yani ne ararsam vardı sanki. Yok muydu?
Bir şey deneyeyim mi? Neyse.
Şöyle bakayım. Orada biri var galiba, isim görünmüyor. Vallahi buradan düşersen çok gülerim ya.
Düşmem ya. What? What?
Ne? Ne oldu?
Koydum ben bloğu.
Ben bir şey görmedim.
Arkadaşlar yayın şeyin... <laughs> Ne yayını ya?
Ya Minecraft bugün iyi değil ha.
Yes. Kazandık.
Ne ara kazandınız ya? Kaç dakika olmuş?
Yani daha
Yeni. Neredeyiz ya? Ha, buradaymış. Ya şimdi ben Minecraft o kadar iyi değilim. İdare eder yani. Şu kadar yani.
İsteyeceğim ben de.
Bu arada fark ettiyseniz Ali Ömer Galatasaray formasını giyip gelmiş.
Rap şey git. Evet.
Yani bu da sponsor <laughs> falan yok. Bakayım. Ay ya nereden alınıyordu? Ha şuradan değil mi?
Hayır. Diğer taraftan.
Aa. Bak bu hepsi bunun yüzüne oldu. Gördün mü? Aklımı karıştırdım.
Sağ sağ.
Bilgisayar, bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabii.
Sağ sağ.
Heh. Ya ne Allah Allah karıştıramaz mıyım? Şöyle taş kılıcımızı alalım. Şöyle. Bu ne?
Her şeyin gitti. Zırh. Her şey bitti.
Tamam bir şey olmaz.
Her şey bitti. Demir kalmadı. Her şey bitti.
Dediğin anda demirim geldi. Bir dakika şöyle çıkayım.
Normalde kimse zincir zırh almaz benim bildiğim.
Demir zırh ne kadar ki?
on iki altın.
yirmi.
Hmm. Hmm.
Kapıyı açsana bir.
Tamam.
Nana çıkmak istiyor. Evet arkadaşlar biz devam edelim o sırada. Hmm, yün alalım. Değil mi? Yün.
En ideal şeydir yün.
Yani. Ya ne varsa alacağım.
Oha!
Ben yapana kadar oyun bitecek.
İkisi de yünle alaka.
Baksana.
Şimdi bir düşersen.
Ya canım istedi. İki stack değil sadece.
Sen de heyecanlı bir şeyler yap.
Ya ben seni...
C T L bas.
Oh! <laughs> Bu benim hayatımda yaptığım en büyük başarı bence.
<laughs> En büyük.
Evet.
Adam geldi. E, altın elma almamışsın sen.
Ay bir.
Altın altınla neden gittin? Öldür onu.
Helal. P V P iyi.
Yani.
P V P güzel.
Ya ne P V P'si Allah aşkına, bir tane vurdum kafasına öldü zaten adam. Oo abi bizdenmiş değil mi?
Şimdi sen alana kaçman lazım. on bir altının var.
Niye? on bir az. on bir çok az. on bir ile hiçbir şey olmaz.
Zaten bir demir set on iki.
Ben elmas set olmak istiyorum belki.
Kırmışlar yatağı.
Bizimkini mi?
Hayır. Rakibinkini.
Ya bu ne hızlı geçiyor. Mavi ve kırmızı artık hiç sevmiyorum. Zaten sevmiyordum o abi. Ama mavinin açığı güzel oluyor. Her neyse konumuz bu değil. Sen nereye getiriyorsun konuyu ya? Allah Allah. Bakayım nasıl çıkacağız buradan. Ay ben...
Altına blok koy, altına blok koy.
Ha, şu. Merdivenle tabii ki de. <laughs> Çok zekiyim. Dön o.
Allah yine düşeceğim.
Of.
Dedim ben.
Yine düşüyordum. Yine düşüyordum.
C T L'ye bas.
Başardım.
Sprintini kesti.
Sadece bir kişi kaldı. Yatakları kıralım mı kırmızıları?
Bam. <laughs>
Dediğim anda olan.
Dışın.
Ah.
Şimdi ben geçeyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bitiriş sen yap tabii ki de.
Hı hı. Tamam. Ee, bu tarafta ve bu tarafta bir tane video çıkacak. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.